Saatim bozuldu. Olamaz. Hemen tamirciye gitmem gerek.
Tamirci.
Tamirci abla.
Efendim.
Benim saatim bozuldu. Saatimi tamir edebilir misin?
Peki. İlk önce şuradan. Hemen ne güzel. Şuraya bakalım. Burada eşyalar var. Ops. Açılmadı. Ay, açılır. Biraz sonra açılıyor da. İlk önce şunu alalım. Neresi? Hemen kırılmış.
Şurası bozuldu. Bak görüyor musun?
Evet.
Kolumdan çıkıyor.
Durun. Bundan tabir edilmez şundan da.
Ama sen daha çok kırdın tamirci hanım.
Yok bu. Bu böyle oluyor.
Ha, tamam.
Şurasını biraz kesmemiz gerek. Burada biraz kıl varmış.
Tamam.
Şöyle keselim azıcık.
Bitti mi?
Yok bitmedi daha. Bu uzun sürecek burada kalacağız. Şunu da şöyle şöyle yapalım. Durun. Burasında da biraz bir şey açılmış. O yüzden hemen şuraya keselim. Sonra gelip şunu alalım. Şimdi bitmedi daha.
Bitti mi?
Şuraya biraz uğraşmamız gerekiyor. Azıcık bu ses veriyor bana.
Beni de çekebilirsin. Çek.
Hemen şunu iki dakika keselim.
Koy kesin abone.
Şurayı keseceğiz.
Bitti mi?
Bitti. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben saatimi takıyorum o zaman. İşte tamirciden geldim. Saatim de çok güzel oldu. O zaman şimdi oyuncakçıya gideyim. Oyuncak istiyor canım.
Ne almak istersiniz küçük beyefendi? Ne almak isterdiniz? Tamam o zaman alın. Başka bir şey istediğiniz var mıydı? Burada oyuncaklarımız vardır. Tamam onu da alın. Bakın böyle bir şeyimiz de var. Böyle bir bakın. Böyle bir ayımız da var. Bak görüyor musun sesi? Ondan tamam.
Merhaba, ben de oyuncak istiyorum ama sadece Hüseyin Bey'e vermeyin.
Ka- kaç liraydı? Yüz.
Merhaba, ben de oyuncak istiyorum.
Tamam Hüseyin'cim sen git bakalım, benim başka müşterilerim var.
Tavuklu kelebek.
Merhaba, ne isterdiniz?
Ben şu Lamborghini'den istiyorum. Lamborghini.
Peki böyle bir modelimiz var.
Ben bunu istiyorum.
Hayır sen, sen demiyorum, ben sana gösteriyorum. Böyle Lamborghini'mizden en iyileri ben. Böyle bir Lamborghini'miz var.
Neredesin?
Ben bunu istiyorum.
Peki. Başka istediğiniz var mı?
Aa, Hüseyin Bey de tamirciye gitti.
Ne isterdin? Neymiş? Bu, bu mu?
Buyurun.
Çok...
Başka bir şey ister misiniz?
Evet istiyorum. Şu Hüseyin Bey galiba Mikrofon almadı, ben istiyorum.
Yok, o onun yani artık olmaz ya.
Ay iyi tamam o zaman.
Çocuk üzülür.
Bu nasıl bir şey?
Böyle şimdi burayı itfaiye ama bakın şimdi.
İtfaiye mi bu?
Bunun özelliği var. Gelin şöyle oturun biz size gösterelim.
Ne kadar dağınıkmış burası. Hüseyin Bey mi dağıttı?
Of, maalesef çocuk yaptı işte.
Aa bu buradan açılıyor. <gasps> Bozdun mu?
Bakın.
Aa.
Şimdi de yapmayın yapmayın.
Çok güzelmiş ama.
Kızarım bak.
<gasps> Ay kırdınız.
<laughs> Yok yok bir şey olmaz. Ben ben çok iyiyim ya. Ben her şeyi tamirciye götürürüm.
İyi tamam.
Ben, ben çok iyiyim. O yüzden ben çok konuşacağım. Bir de video.
Bura açılıyor mu ya?
Ben çok konuşacağım bugün sizlerle. Çünkü ee,
<coughs> Ama benim daha doktora gitmem lazım.
tamam sus.
Aşım var.
Sus tamam, bak ben sana daha göstereceğim.
Allah'ım siz konuşuyorsunuz ama iki saattir.
<laughs> Böyle bir modelimiz var.
Tamam gördüm, bunu da istiyorum hadi.
Yok yok tamam.
Şu an iki tane araba kaç tuttu? Kaç tuttu?
Milyon. iki milyon.
iki milyon lira mı?
Evet.
Aa olamaz.
Yani Lam
Ama alacağım. Çok güzelmiş.
Lamborghini'miz çok pahalı olur.
Ama ben bunları hemen eve götüreyim. Ondan sonra da aşımı yaptırmaya doktora gideyim. Hemen doktora gideyim.
Ela geldim. Evet Pepeciğim. Tamam, yarın gelirsin yine aşını yaparız. Görüşürüz. Gir.
Oh geldim doktora. Merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Ben aşım vardı da bugün.
Tamam, oturabilirsiniz.
Ay.
İlk önce isminizi alayım çünkü isimleriniz.
Elif Yılmaz.
Ee, şimdi bakalım. Ee, doktor çantam nerede? İşte burada. İlk önce bir tansiyonunuzu ölçelim.
Peki. Hastane arabası geçti.
Evet. Kesin yine bir şey olmuştur. Tık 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 tık.
Öf ne zaman biter bu tansiyon ölçme işi?
Daha yeni başlıyoruz hanımefendi.
Aa, çok sıktı.
Evet.
Merhaba.
Merhaba beyefendi. Hüseyin Bey, siz niye geldiniz?
Aa, merhaba hemşire hanım. Sizi görmedim.
Evet. Şimdi de kalp atışınıza bakalım.
Ben de.
Evet, kalp atışını sanıyorum.
Aa, ben bile duydum kalp atışımı. Şimdi aşıda mı sıra?
Şimdi hayır, kulağınıza bakacağız.
Tamam.
Diğer kulak. Evet, baktık. Ve ilk önce Evet hanımefendi, şimdi ilk aşıda sıra.
Merhaba Elif.
Umarım acımaz.
Hayır.
Çünkü bu çünkü bu aşılardan en acıyan aşılardan biri ama hiç yani ben yaptırdığımda hiç fark etmedim.
Ya.
Siz nasıl fark edeceksiniz bilmiyorum.
Tamam ama ben çok korkuyorum.
Aşımız hazır bile. Şimdi elimi desinfekleyeyim. Getirin elinizi. Nereden yapalım?
Şu aşağı bilektim bileğimden.
Yes, istiyor musun? İstiyor.
Bitti mi? Aa, ama hiç acımadı.
Ben size çabuk çabuk yara bandımızı yapıştırmamız lazım.
Merhaba, ben Pepe'yim.
Şey, Pepeciğim sen daha demin gelmedin mi?
Geldim de ama ben ilacımı unuttum.
Şimdi
Bitti mi?
Bu in, bu var.
Gidebilir miyim?
evet.
Görüşürüz.
Görüş.
Bu da ama
Çocuklar siz de aşıdan korkmayın çünkü acı hiç acı, aşı, acıtmıyor.
Görüşürüz.
Ben ilaç
Şimdi Elif